Selamlar, Mercusys'in 300 megabit multimode wireless router'ının kurulumunu, modlarını ve incelemesini yapıyoruz. Genellikle A101'de gördüğünüz bir ürün bu. Piyasada da bulunuyor. TP-Link garantisi altında arkadaşlar. Kutu üzerinde şöyle şu bölüme bakarsanız ithalatçının TP-Link bilgi teknolojileri olduğunu görebilirsiniz. Şimdi konuya çok hakim olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu bir internet modemi değil. Burada modları zaten yazıyor. Router, Range Extender, Access Point ve servis sağlayıcı modları var. Model numarası MW306R. 5 desibellik bir anten gücüne sahip. Kutuyu bir açalım görelim. Oldukça da kompakt bir tasarıma sahip, gayet güzel ya. Arka bölümde bir tane WAN girişi, 3 tane LAN çıkışı var. Duvara asmayı düşünenler için burada delikler de var, o da iyi. Böyle kibar, güzel bir tasarıma sahip. Adaptör ve bir tane de Ethernet kablosuyla geliyor. Kuruluma başlamadan önce şurada bir şey göstermek istiyorum. Bakın SSID Mercusys CA9E, yani bu isimle göreceğiz ilk açtığımızda. Ve wireless şifresi de şuradaki şifre olacak arkadaşlar. Direkt bağlantı yapabilmemiz için bu şifreyi kullanacağız. Bağlandıktan sonra şu internet adresine gideceğiz. Bakın mwlogin.net, buraya girdikten sonra router'ın arayüzüne ulaşıp ayarlarını yapabiliyoruz. Bağlantı yaparken şöyle, eğer Ethernet kablosuyla interneti daha uzaklara taşıyacaksanız modeminizden aldığınız kabloyu şu noktaya takacaksınız arkadaşlar. Burası giriş bölümü, sarı bölüm. Şu 3 tane gri de çıkış. Mesela bilgisayarınıza, televizyonunuza veya Ethernet kablosu bağlayabileceğiniz herhangi bir cihaza interneti kablolu olarak verebilirsiniz. Şimdi ilk olarak router'ı kablosuz bir sinyal güçlendirici olarak kullanacağız. Şu an evimizde bulunan Wi-Fi ağına bağlanıp kablosuz olarak sinyali daha uzaklara taşıyabileceğiz. Fişe takalım. Router'ın arayüzüne girmek için, ayarlar arayüzüne girebilmek için isterseniz kabloyla bilgisayara bağlayabilirsiniz. İsterseniz de router'ın varsayılan Wi-Fi adresine girip telefonunuzu veya bilgisayarınızı o ağa bağladıktan sonra arayüze ulaşabilirsiniz. Biz şimdi iki taraftan da yapacağız. Hem bilgisayardan hem de telefonumuzdan arayüze girip ayarların nasıl yapıldığını size göstermeye çalışacağım. Öncelikle bilgisayarımız Wi-Fi adresine bağlıysa o bağlantıyı kesiyoruz. Daha sonra bakın Mercusys CA9E dediğimiz isim burada bulunuyor. Buna bağlanıyoruz. Otomatik bağlan yapmayabiliriz. Bağlandım. Telefonunuz da aynı şekilde bakın Mercusys CA9E, buna bağlanacağız. Telefonunuzda yapmak istiyorsanız. Ve şifreleri bir girelim. Katıl diyelim burada. Burada bağlantıyı yaptık. Şunda da bağlanalım. Gördüğünüz gibi internet yok, güvenli diyor. Yani artık router'a bağlanmış oluyoruz. Normal bir internet sitesine girer gibi mwlogin.net adresine giriyoruz. İster telefonunuzdan isterseniz bilgisayarınızdan. Evet, bu şekilde ekranımızla karşılaşıyoruz. Aynı şekilde telefonumuzda da yapalım. Telefonumuzda da aynı adrese girdik ve aynı sayfayla karşılaştık. Bu ekranda yeni bir şifre oluşturmamız gerekiyor. Bu şifre Wi-Fi şifresi falan değil arkadaşlar. Router'ın ayarlarına tekrar girebilmemiz için buradaki oluşturduğumuz şifreyi unutmamamız gerekiyor. Yani eğer unutursanız router'ı resetlemek zorunda kalıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapalım bakalım kabul edecek mi? Yok, kabul etmedi. Sonuna da bir tane büyük A koyalım. Start'a basıyoruz. İstanbul olarak seçelim. Devam edelim. Burada internet kablomuzun takılı olduğundan emin olun yazıyor. Biz bunu geçiyoruz. Şu anda internet kablosuyla işlem yapmayacağız. Burada Wi-Fi isminizi ve parolanızı buradan direkt değiştirebilirsiniz. Eğer burada değiştirirseniz ama buradaki bağlantı tekrar kopacak, yine bağlanmanız gerekecek. Bu şekilde bırakıyoruz ve devam ediyoruz. Burada internet bağlantısı yok diyor. Biz yine geç diyelim.
Buraya geldik. Şimdi bu adımların hepsini bilgisayara hiç bağlanmadan telefonunuzda da yapabilirsiniz. Az önce yaptığımız gibi. Şimdi biz bu ekranda kalmıştık. Bu bölümde sayfayı yenilediğimizde bizden bir parola isteyecek şimdi. Az önce atadığımız parolayı. O parolayı yazalım. Gördüğünüz gibi tamamen aynı bir sayfayla karşılaşıyoruz. Buraya bastığımız zaman üst bölümdeki menüler burada bulunuyor. Yani bilgisayarınızda veya telefonunuzda aynı ayarları yapabilirsiniz. Biz şimdi bilgisayardan devam edeceğiz dostlar. Şimdi menzil genişletici olarak kullanmak için bu bölümde Advanced seçeneğine tıklıyoruz. Range Extender modunu kullanacağız. Şu modu yani. Buraya basıyoruz ve devam ediyoruz. Bu şekilde bu uyarıyla karşılaşıyoruz. Mod değişikliği ile ilgili reboot diyoruz ve router'ımız yeniden başlıyor. Tekrar bağlantı yapacağız. Panele tekrar giriyoruz. İlk başta oluşturduğumuz şifreye girdim. Direkt bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Router'ın bulunduğu alandaki tüm Wi-Fi sinyallerini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bizim Wi-Fi sinyalimiz şu. Direkt buna tıklıyoruz. Burada kullandığınız Wi-Fi adresinin şifresini yazıyorsunuz. Yani evinizde kullandığınız Wi-Fi'nin şifresi neyse onu buraya giriyorsunuz. Şifreyi yazdıktan sonra bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada ismimiz bu şekilde değişecek. İsterseniz Copy Host SSID'ye basarak sonundaki eki de kaldırıp isminin tamamen olmasını sağlayabilirsiniz. Veya isterseniz tamamen farklı bir Wi-Fi ağı da oluşturabilirsiniz. Yani bunun ismini farklı yapabilirsiniz ve şifreyi de farklı atayabilirsiniz. Ama ben şimdi burada ismi değiştireceğim. Bağlandığımızı görebilmek için ismimi değiştireceğim. Metin Aygün yapayım. Wi-Fi ismimi Metin Aygün yaptım. Şifre aynı kalabilir. Sıkıntı yok. Bu şekilde ayarlamaları yapıyoruz. İleriye basıyorum. Burada sonuçları gösteriyor. Kaydete basıyorum ve router'ımız yeniden başlayacak şimdi. Şimdi şuradan bağlantıya girelim. Hem şu bizim internetimiz hem de buradaki router'ın interneti göründü. Ben buna direkt bağlanacağım şimdi. Bağlan diyelim. Şifremizi yazalım. İleriye basalım. Evet, bağlantıyı yaptık. Şimdi bir test yapalım. 20-22 megabitlik bir internet servisi var. Şu anda direkt router üzerinden bağlıyız arkadaşlar. Şuradan da görebileceğiniz gibi. Bakın bu router'ımız. Şu an internet modemimiz bir kat aşağıda ve çaprazda bayağı bir mesafemiz var ve duvarlar var arada. Ona göre gayet iyi bir performans gösteriyor diyebilirim. Bu şekilde sinyal güçlendirici kullandığınızda bunun bir avantajı daha var. Bu arka bölümdeki Ethernet portlarını da çıkış olarak kullanabilirsiniz. Yani ben bu kabloyla buradan alıp direkt kablolu olarak bilgisayarıma bağlantı yapabilirim. Hemen onu da bir test edelim. Direkt bu çıkış gri olan çıkışlardan bir tanesine bağlıyorum. Diğer tarafını da bilgisayarıma bağlıyorum şimdi. Bağlantıyı kestim. Direkt router üzerinden kabloyla bağlantılıyım bilgisayara. Burada da bir speed test yapalım. Evet, bu şekilde 44 megabit'e kadar çıkıyor. İnternetimizin hızı 100 megabit. Şimdi gelelim router veya access point modu olarak kullanmaya. Yani Wi-Fi sinyaliyle bağlantı değil de direkt kabloyla bağlantıya. Şu an bir tane ana modemimizden çıkan ucunda internet olan bir Ethernet kablomuz var. Bunu direkt router'ımızın WAN girişine bağlayarak internet elde edeceğiz. Sinyal güçlendirici modunda almıştık. Bunu resetleyelim. Evet, resetlemeyi yaptık. Resetleme yaptıktan sonra direkt eski isimlerine geri dönüyor. Şimdi buradan baktığımız zaman Mercusys ismine geri dön. Bağlanmam için arka taraftaki ağ anahtarını kullanacağım tekrar. Bağlantıyı yaptım. Tekrar buraya bir şifre atıyorum. Şifremizi belirledik. Şimdi burada modemimizden gelen kabloyu direkt şuradaki sarı girişe bağlıyoruz. WAN girişine arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Bu şekilde dinamik IP'de kalıp devam tuşuna basıyoruz. Burada da herhangi bir iş yapmamıza gerek yok. Devam ediyoruz. Wi-Fi adresini isterseniz değiştirebilirsiniz. Mercusys test diyelim buna. Şifremiz aynı kalabilir veya şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 yapalım şifreyi de. Devam edelim. Devam ediyoruz ve Wi-Fi tekrar başlatılıyor. Bu Wi-Fi adresine bağlan diyor. Hemen bağlanacağız. Bakın şurada Mercusys test diye oluşturmuştuk. Bağlanalım. Evet, bağlantıyı sağladık. Şu anda cihaz router modunda, yani direkt interneti bu kablo üzerinden alıyor. Sinyal üzerinden değil ve burada da Wi-Fi ile sinyal gönderiyor. Şu an bunun Wi-Fi'si ile bağlıyız arkadaşlar. Bundan sonra artık buradan çıkış alıp bilgisayarımıza bağlantı yapabiliriz. Onu da yapalım. Bu bağlantı türünde de aynı şekilde buradan çıkış alıp interneti bilgisayarınıza veya cihazlarınıza Ethernet kablosu yardımıyla bağlayabilirsiniz. Kablolu bağlantıya geçti. Bu bağlantıyı keselim, Wi-Fi bağlantısını. Şu an sadece kablo üzerinden bağlıyız. 100 megabitlik interneti buna bir bağlayalım. Daha sonra hız testi yapalım, bakalım ne kadar düşüm olacak görelim.
Türk Telekom fiber modemin yanındayız. 100 megabitlik internetimiz var. Burada router'ımıza takacağız ve 100 megabitlik internetin hızını test edeceğiz. Bakalım router ne kadar hız verecek bize. Herhangi bir bağlantı yapmadık. Direkt modemden gelen internetin hızını ölçelim. Hız ölçümümüzü yapalım. Bu bilgisayarda yaklaşık 84-85 megabitleri falan görüyoruz arkadaşlar maksimum. Şimdi router üzerinden gidelim bakalım kaç megabit göreceğiz. Ve router'a bağlantıyı yapıyorum. Şu an router üzerinden alacağız interneti. Direkt router'ın Wi-Fi adresine bağlanacağım. Evet, Wi-Fi'ye bağlandık. Bakalım 85 megabitlik internet kaça düşecek? 85 megabitti yaklaşık 50 megabit'e falan düşürdü arkadaşlar. Şu an kablosuz bağlantı yapıyoruz. Şimdi bir de kablolu bağlantı yapalım. Kablolu bağlantı için direkt çıkış portlarından bir tanesine bağladım. Bunu da bilgisayarıma bağlıyorum. Wi-Fi'yi kapatıyorum. Şu an router üzerinden kablolu olarak bağlıyız. Neredeyse hiçbir kayıp olmadan direkt size sinyali aktarıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir hız düşümü görmedik burada kablolu bağlantı üzerinden. Evet dostlar, Mercusys Wireless Router bu şekilde. Yani daha birçok ayarı olabilir bunun. Aklınıza takılan herhangi bir soru da olabilir. Bunun için yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Eğer video size yardımcı olursa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.